Yeni bir kitap, 80 Yaş Zor Zamanlar Günlükleri. Pandemi sürecinde ortaya çıkan bir kitap bildiğim kadarıyla. Biraz okuma fırsatım oldu. Kitap nasıl ortaya çıktı?
Aslında ben bir 80 yaş günlükleri yazmak istiyordum. Çok uzun süre olmayan. O sırada pandemiye yakalandık. Yani dolayısıyla benim kafamda yazmak istediğim 80 yaş günlüklerimle korona belası bir araya gelince zor zamanlar iyice zor olmaya başladı. Bakın zaten insan 80 yaşına gelince zamanlar pek kolay olmuyor o kadar. <laughs> Zor oluyor yaşamak ama bir de ülkenin ve dünyanın koşullarında iyice bir zor zaman. Bunun üstüne bir de pandemi geldiği zaman artık kitabın adı da o zaman Korona Günlükleri veya 80 Yaş Günlükleri değil, 80 Yaş Zor Zamanlar Günlükleri oldu. Belki de yaşın verdiği bir şeyle bir kendimle yüzleşme, bir muhasebe ve bu muhasebeyi açık yüreklilikle aktarmak. Buna ihtiyacım vardı sanıyorum. Hep içinde kalıyor insanın. Yaptığın yanlışlar, mesela bazıları bana dedi ki ya bu kadar da mı soyunulur, bu kadar mı açık olunur her şeyde falan. Açık yazmazsanız, açık olmazsa söyledikleriniz, yani içinizi ve ruhunuzu, kafanızı olduğu gibi yansıtmazsanız, tabii o zaman suni bir şey olur. Yani günlükler öyle bir işe yaramaz diye düşünüyorum. Evet, ben yani biraz da galiba sonradan hele düşününce kendimle hesaplaşmaydı. Bir son hesaplaşma. Siyasi olarak kötü bir gelişme oluyor. O zaman bakıyorsunuz geçmişte nasıldı, neler oldu hatırlıyorsunuz ve o siyasi gelişme hakkında da fikirlerinizi söylüyorsunuz. Yoksa yani günlükler kimse merak etmez Oya Hanım nasıl yaşamış o gün. Onlar da var ama, onlar da var. Kedim de var, fare de var, bostanım da var, hepsi var ama yani sonuç olarak sadece kuru kuru bir şey, yani sadece kendimin neyi nasıl yaşadığını bu yani kimseyi ilgilendirmeyecek bir şeydi.
Bakın 80 yaşındayım, çok şey yaşadım, hep siz de söylüyorsunuz. Çok dönemlerden geçtik. Siyasi olarak ya da toplum hayatında insanlar arasındaki ilişkilere bu kadar hoyratlık ben hiç görmedim. Bu hoyratlık yoktu. Tam bir hoyratlık hali. Bu hakikaten gider ayak benim içime çok oturuyor. Ve şu anda ne yaparsam yapayım bütün çalışmalarımı, yani sivil toplumculuk denemez buna ama çeşitli yazılarda, yaptığım diğer çalışmalarda, çeşitli gruplar içinde mümkün olduğu kadar normalleşmesini bu toplumun sağlamaya çalışıyorum. Birbirimizi anlamayı, yani siyaseten benim tam kutbum olabilir bile. Tam yani olabilir. Hiç şey etmem ama bir araya gelebileceğimiz bir insani nokta vardır. Bunun altını çizilmesi. Günlüklerde de sanıyorum bunu sık sık da hem şikayet olarak hem de umut olarak bunu dile getiriyorum.